Ali Uras, Ömer Kayra, size bir sürprizim var.
Anlamıştım. Anlamıştım.
Bir sürprizim var size.
Oyuncak mı?
Ali Uras okuldan geldi.
Oyuncak mı?
Ömer Kayra da okuldan geldi. Şimdi eve doğru gidiyoruz.
Pasta.
Acaba sürprizim ne?
Oyuncak mı? Oyuncak mı?
Hayır.
Yemek mi? Yemek mi?
Bir yere gideceğiz. Okul çıkışı eve gidiyoruz. Otoparktayız ve çocuklara bir sürprizim var.
Nereye? Ne yapacağız?
Babanız sizi havuza götürecek. Ali Uras çok sevindi. Yaşasın havuza gidiyorsunuz.
Ne kadar duracağız?
Evet.
Kaç saat? Üç saat.
Çok duracaksınız. Sabaha kadar havuzdasınız. Oldu mu? <laughs> Çocuklar havuza gitmek çok istiyordu. Anneciğim asansöre bas, altıya bas.
Yay!
Yaşasın. Havuza gidiyorlar. Çok mutlular.
Oley!
Hemen ne yapacaksınız biliyor musunuz?
Yay! Gideceğiz. Mayo, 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 mayo.
Evet. Size yeni bornoz aldım.
Ne? Mayo, mayo.
Evet, yeni havlularınızla havuza gideceksiniz.
Yes.
Çıldırdılar, çıldırdılar.
Ya, ya.
Aa, yaşasın, yaşasın. Çok güzel.
Hadi kalkışak geliyor.
Ama bakalım babanız götürecek mi? Öyle söyledi ama şımarırsanız götürmez söyleyeyim.
Tamam.
Evet, şımarırsanız götürmez.
Çok ciddi olmalıyız arkadaşlar.
Evet, yaramazlık yaparsanız babanız götürmez ona göre havuza. Havuza gitmek isteyenler uslu uslu üzerini çıkartıp hazırlanıyor tamam mı?
Tamam.
Evet hemen şimdi üzerleri... Oğlum burada çıkartmıyorsun içeride çıkartacaksın Ömer.
Ya bu burada olur.
Aa, kapı açıldı. Kapıyı açacaktım. Babanız kapıyı açtı. Yaşasın havuza gidiyoruz. Ömer geçen havuza gidememişti.
Yuhu.
Şimdi çok mutlu.
Ama ben orada haksızlık olmuştu.
Evet.
Haydi.
Hera, abiler havuza gidecek. Çocuklar, çabuk hazırlanın. Havuza gideceksiniz. Duydunuz mu? Hemen, hemen üstünüzü giyinin.
Yuhu.
Hemen üstünüzü giyinin çabuk. Ali Uras, Ömer Kayra, hazır mısınız?
Evet.
Ne kadar güzel olmuşsunuz. Oo, bornozlar giyilmiş. Aa, Ali'ye biraz büyük mü gelmiş bu?
Evet.
Bayağıdır havuza gitmiyordunuz. Okul çıkışı size sürpriz yaptım. Havuza gideceksiniz.
Hadi gidelim.
Babanız yok.
Oh, geliyor.
Muratcığım. Ali koş babanı çağır. Hadi gel baba de. Muratcığım. Hadi Muratcığım çocuklar hazır. Ömer sen ne yapıyorsun?
Kardeşim istemiyorum.
Kim istemiyorsun?
Çünkü kardeşim istemiyorum. Çünkü o da beni almamıştı.
Ya.
Beni beklememişti. Bana haksızlık oldu. O yüzden o da Gelmeyecek.
Aa Ömer Kayra niye kapıda duruyorsun?
İstemiyorum gelmeyecek.
Kim gelmeyecek?
Ali Uras gelmeyecek.
Niye gelmiyor Ali havuza?
Aa, O da beni almamıştı ama bana haksızlık oldu. Ben basket oynarken Ali de gitti. Havuzda yüzdü.
Sen de parkta oynamıştın ben oynamamıştım.
Aa Ali Uras sen geçen gün tek başına gittin abini beklemedin ya.
Ama da parkta oynamıştı ben oynamamıştım.
Şimdi A- Ali Uras gelmesin diyor abin o yüzden.
Ama da parkta oynamıştı.
Ömer Kayra çocuk giyindi hazırlandı şimdi neden izin vermiyorsun kardeşinin gitmesine? Anneciğim görmüyor musun Ali Uras ne güzel her şeyini aldı. Gözlüğünü de aldı, havlusunu da aldı. Gitmek istiyor anneciğim niye öyle yapıyorsun Ömer?
Hayır gelmeyecek.
Niye gelmiyormuş canım gelecek o da. Ali de gelecek.
Çünkü, çünkü o beni beklemedi. Bekleseydi beraber giderdik.
Aa Ali sen abini beklemedin diye yapıyor. Aa Ömer öyle yapma kardeşine. Ömer Kayra bak şimdi baban gelir ceza alırsın Ömer çık bakalım oradan.
Hayır.
Ömer çık oradan ceza alırsın. Aa insan kardeşini havuzda istemez mi?
Ah.
Aa.
Git.
Ali Uras bekle anneciğim. Şimdi baban gelsin. Baban gelsin onu çıkartır bekle. Muratcığım çabuk ol. Kavga ediyorlar. Bekle Ali Uras bekle. Baban gelecek ya. Baban gelsin şimdi abine ceza verecek. Ömer sen büyüklük yap, abilik yap. O seni o seni beklemedi diye öyle yapman gerekmiyor.
Hayır. Her zaman böyle oluyor. Haksızlık oluyor. Hayır biraz.
Aa Ömer izin verir misin? Ali, Ali de gelecek havuza. Ömerciğim çık kapıdan izin verir misin? Kardeşin de gelecek havuza. Oğlum çocuk giyindi o zaman en baştan niye söylemedin Ali Uras gelmeyecek diye? Çocuğu niye giydirdin o zaman? Ali git babana söyle koş anneciğim. Koş babana söyle. Baba abim bana izin vermiyor de. Koş anneciğim babana söyle.
Ama gelemez. Bana haksızlık.
Koş. Koş babana söyle. Şimdi sen görürsün Ömer. Baban gelecek sana kızacak. Aa, çocuğu giydirdik ettik. Gelmeyecek Ali diyor ya.
Ya gelmeyecek haksızlık.
Nasıl haksızlık ya? Haksızlık falan ne? Ne olacak o senin?
Ya her, her zaman bir şey demedim ama artık yeter yani. Son burama geldi artık.
Ömerciğim lütfen. Gülme lütfen. Aa, çık kapıdan.
Hayır ama ya.
Şu baban gelecek sana kızacak.
Geçmiyorum.
Ömer çık kapıdan baban gelecek. Şimdi sana kızacak kızacak.
Bana şeyler kötülesene bile çıkmayacağım buradan.
Aa, hadi lütfen çık baba.
Bu resmen yapıştım artık çıkmayacağım.
Aa, Muratcığım. Aa, Murat da hazırlanamadı. Ömer de kapıdan çıkmıyor. Aa, şimdi ben sinirleneceğim gerçekten. Muratcığım.
Burun şeyini arıyorum.
Ö
Ali değilmiş.
He, ne bu?
Babanın
Burnuma takıyorum kaçmıyor.
He, burnuna su kaçmasın diye.
Evet.
Güzel. Bunu mu arıyordun? Ömer hadi çık.
Evet.
Muratcığım şu Ömer'e bir şey söyler misin?
Hayır.
Niye?
Kapıdan çıkmıyor. Ali'nin havuza gitmesine izin vermiyor.
Nasıl ya?
Evet. Ali gelemez. Geçen gün beni basketbolda oynarken bek beklemedi diyor.
E onun kolayı var.
O yüzden çok kolay.
E o çok kolay.
Hadi yap bakalım. Çok kolaysa ne yapacaksın?
Ben de gitmiyorum o zaman. Ben gidemeyeceğim, Ecen o da gide- gidemiyor.
Gideceğim.
Aa, Ömer o zaman baban da baban da gelmezmiş.
Hayır.
Buradayım.
Ömer çıkar mısın kapıdan lütfen? Hera ne yapıyor kızım bu abi? Niye böyle şeyler yapıyor bu abi?
O zaman, o zaman anneme götürüyorum.
Ben gelmem yemek yapacağım siz gelene kadar. Akşam yemeği yok. Hadi oğlum.
Benim maske gözlüğüm nerede?
Nerede gözlüğün? Muratcığım hiçbir şeyini bulamıyorsun. Nerede gözlüğün?
Gözlüğüm nerede?
Ali şu babanın gözlüğünü bulun. Hadi geç kaldık. Nerede?
Kaldı.
Nerede gözlük?
Gel.
Ali bulmuş galiba. <laughs> Muratcığım baksana Ali'ye ne kadar büyük oldu bu.
En son şurada görmüş.
Değil mi?
E tek o belanı vardı.
Ömer'e tam oldu.
Tamam.
Muratcığım. Ömer'e tam oldu ama Ali'ye büyük oldu değil mi biraz?
O zaman seninkindeydi.
Muratcığım gözlüğünü bulamıyor. Aa.
Hayır gelmeyecek istemiyorum.
Niye istemiyorsun ya? Gelsin kardeşin. Ali koş, Ali koş. Abin kapıda değil. Ali, Ali çık çabuk, Ali çık.
Hayır.
Ali çık, Ali çık, Ali koş. Abin kapıda değil. Aa, aa.
Aa ne vuruyor?
Aa, çok ayıp Ali. Buldun mu babanın gözlüğünü? Bulamadın mı? Ay, Ömerciğim çık kapıdan.
Hayır.
Aa Ali terledi ne? ALİ URAS terledi. Aa Ömer. ÖMER KAYRA.
Abi. Hayır.
Ömer baban ceza verecek. Şimdi hiçbiriniz havuza gidemeyeceksiniz. Ya anlaşırsınız.
Hayır.
Şimdi baban sinirlenince ikinizi de götürmeyecek ama. Onu mu istiyorsun Ömer? Babam sinirlensin ikimizi de götürmesin mi istiyorsun? Onu istiyor bence.
Hadi gidiyoruz.
Çıkmıyor kapıdan. Hazır mısın? Her şeyini aldın mı? Havlunu aldım, boneni aldım.
E gözlü?
Gözlük yok.
Gözlüğünü bulamadım. Yapacak bir şey yok.
Yok.
Baban gözlük arıyor hala.
Bir şey yok gerek yok ki hadi.
Hadi çıkın bakalım. Aa, kapıyı kim kilitledi?
Ben isterim.
Ya.
Niye kilitledin oğlum kapıyı?
Ben diyorum.
Ulan havuza gideceğiz ya.
Ama
Anneciğim Ali hazırlandı Ömer.
Ömer. Ha ben de gitmiyorum o zaman ya.
Aa sinirlendi baban gördün mü?
Hadi gitmiyoruz. Biz gidemeyeceğiz o da gidemeyecek. Bırak.
Diyorum.
Hadi git bakalım. Tamam bırak gitsin. Bırak gitsin hadi.
Tek başına gidemezsin Ömer.
Biz de arkasından geliyoruz.
Tek başına gidemezsin Ömer.
Bırak gitsin gitsin.
Ömer çık kapıdan.
Kapıyı şimdi kendi açar.
Aa, Ömer çık kapıdan.
Daha açamadım.
Kapıyı açamıyor.
Tamam.
Nereye Ömer? Tek başına gidemezsin. Baban izin vermiyor.
Gitsin gitsin tamam gitsin. Gitsin.
Sen devam ediyorsun.
O zaman Ali de geliyor.
Ali tamam bırak Ali bırak Ali bırak Ali bırak. Ali bırak rahat ol. Geç hadi. Geç hadi.
Ömer ne yapıyorsun? Ömer öyle olmaz ama. Aa, tamam sen git Ömer sen git. Tamam Ali gelmiyor sen git. Sen git Ali gelmiyor.
Hadi geç geç.
Çık Ali çık Ali çık.
Anne Ay gelemezsin.
Ali de geliyor. ALİ URAS da geliyor. Bak Ali de geliyor. Ali de geliyor.
Hayır.
E benim şey, benim niye bornozum yok?
Evet geliyor. Bilmem alsaydın kendine.
Herkes bornoz alıyor kendini bana almıyor ya.
Sen
Ömer, Ali Uras da geliyor. Ömer yapma kardeşini öyle. Ömer. Yapma kardeşini öyle.
Tamam lan insin bırak insin insin. İnsin insin. Gel tamam insin.
Ömer Ali'yi havuzda istemiyor. Kendisi asansöre bindi.
Bekle.
Şimdi Ali Uras da babasıyla beraber inecek havuza. Değil mi anneciğim? Gitti mi? Gidiyor. Ömer gitti.
Bizi çağırdık, yedini çağırdık.
Evet. Biz de şimdi bu asansöre bineceğiz. Yaşasın. Ali Uras, abini nasıl kandırdık?
Ali o zaman çok büyük.
<laughs> Çok büyük oldu Ali'ye.
Ben bunu kaç aldım?
8, 7, 8 aldık ama Ali'ye büyük geldi.
Sekiz almışım.
<laughs> Olsun, seneye de giyer.
Sekiz aldım. Hadi.
Hadi anneciğim. Abini nasıl kandırdık? Az kalsın abin izin verecekti Ali. Yaşasın.
Hadi gidiyoruz.
Hadi gidiyor Ali Uras da havuza gidiyor. Abisi tek başına indi. Ali gelmeyecek sandı ama Ali Uras da havuza gidiyor.
Ali taklatacak mı? Taklatacak mı?
Tamam.
Düz taklat.
Ali takla atacak havuzda.
Bir, de, at, bir kere atmıştır hani.
Ya tamam.
Bakalım.
Atamaz mısın? Şöyle kapat. Ha. Üşüme.
Kapat kapat üşüme. Bakalım Ömer ne yaptı? Havuza girdi mi?
Bizim şey buranın güzelliği şey direkt aşağı havuza iniyoruz.
Direkt, direkt havuza iniyoruz aynen. Bakalım Ömer bizi bekliyor mu?
O iyi gitmiştir. Beklemez o.
Bence Ömer bekliyor mu? Bakalım Ömer bizi bekliyor mu? Aa, Ömer burada. Ömer, niye kapıyı tutuyorsun? Kardeşin de gelecek havuza. Oğlum. Ömerciğim çıkar mısın?
Hayır.
Aa her yerde kapıyı tutuyor. Oğlum çık şuradan.
Oğlum çıkar mısın?
Niye çocuğu istemiyorsun havuzda Ömer? Çıkar mısın anneciğim?
Ömer hadi. O saat gidiyor. Saate göre gidiyor.
Soğuk burası soğuk hadi üşüyeceğiz Ömer çık.
Hadi.
Beni geçerseniz tamam.
Ömer o zaman bir dahakine de sen havuza gelemezsin bak.
Bak sen bak dışarıda oynarken ben Ali'den havuza inerim.
Duydun mu? Ömer çık şu kapının önünden bakayım.
5 saniyem var.
Çabuk. Çabuk çık kapının önünden.
5. Heh.
Heh.
Ha.
Aa, yaramaz Ömer Kayra. Ali havuzda istemiyor. Ömer yapma öyle.
Ara hadi.
Aa. Ömer tutma sakın bir daha kapıyı. Ömer tutma kapıyı. Aa, Muratcığım şu Ömer'e bir şey söyle.
Tamam bakayım.
Çocuğu havuza almıyor ya.
Tamam mı?
Ömerciğim lütfen.
Bakın.
Ömerciğim lütfen.
Bir dakika Ömer'e izin ver. Ömer ama yeter artık.
Baban geçecek bekle.
Havuzu kapalı mı? Hayır gelmeyecek.
Ha, ışığı, ışığı yakayım.
Aa ışıkları kapalı. Işıkları açın ışıkları. Işıkları kapalı. Bayağı karanlık olmuş. Akşam olmuş. Akşam akşam havuza geldiniz. Bakın akşam olmak üzere. Ömer Kayra bir daha kardeşini öyle istemezlik yapma tamam mı?
İstemiyorum ama.
Güzel güzel havuza girin ben de yemek hazırlayıp geliyorum.
Ana atlıyor bunlar.
Ömer çocuğu tutma. Ömer bırak kardeşini. Aa, aa, çocuğu havuza tut, sokmayacak bak.
Ali bekle, beni bekle. Ali yanıma gel. Yanıma gel.
Yapma öyle Ömer. Ömer yapma anneciğim. Ömer geç eve o zaman ceza alırsın.
Yanıma gel.
Su sıcak mı Ömer?
Hayır kaçtı.
Atla Ali atla yaşasın Ali Uras havuza girdi. Ömer Kayra engel olamadı. Ali Uras ne güzel yüzüyor.
Ömer Kayra Ali Uras'ı havuzda istemedi ama Ali Uras ne yaptı ne etti? Havuza atladı. Şimdi babanız atlıyor. Hop Ömer de atladı. Sırada Murat var. Yaşasın. Çocuklar çok mutlu. Simit.
Oğlum beraber atlayacağız atlayacağız.
Geç babanla atla, geç babanla atla.
Yanıma gel. Ali beraber atlıyor.
Bak benim sen.
Ben mi atlıyorum?
Aa, havuza atlama, havuza atlama.
Ben ama atladım. Havadan bana çarpmayın dikkat edin ha.
Hadi. Muratçım atlıyor. Hop, Muratçım atladı. Şimdi Ali atlıyor. Ali Uras atlıyor. Hop atladı.
Sen de atla.
Hadi size iyi eğlenceler.
Sen de atla.
Görüşürüz. Geç kalmayın.
Yakalayıp havuza atacağım.
Geç kalmayın tamam mı?
Seni yakalayıp havuza atacağım.
Hayır yakalamıyorsunuz. Geç kalmayın tamam mı? Hayır hayır benim evde işim var hayır. Hayır Ali git hayır. Hayır anneciğim ben havuza gelemem hayır. Hadi görüşürüz. Hoşça kal Ali Uras. Ömer Kayra. Görüşürüz anneciğim geç kalma tamam mı? Hadi görüşürüz geç kalmadan eve gelin. Ben de gideyim yemekleri yapayım. Hadi bay bay. Ay.
Bay bay.
Hadi hoşça kalın.
Hoşça kal.
Görüşürüz Ali Uras. Görüşürüz Muratcığım. Bay bay.